Trendyol birinci Lig'in on beşinci haftasında Şanlıurfaspor deplasmanda karşılaştığı Eyüpspor'a dört sıfır mağlup oldu. Şanlıurfaspor Teknik Direktörü İrfan Buz, müsabakanın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu.
Evet, müsabakaya baktığınızda e, dört sıfır mağlup olduk. Tabii ki çok üzgünüz. Müsabakayı analiz ettiğimizde beşinci dakikada çok erken bir golle geriye düştük. Maalesef işte duran bir topta istediğimiz gibi topu çıkaramadık. Kendi kalemize de girdi. bir sıfır. Müsabaka içerisinde yirminci dakikada çok net bir pozisyonumuz vardı Alasan'la. Orada bir biri atmış olsaydık belki biraz daha farklı olabilirdi tabii ki müsabaka. Genel anlamında burada net bir skor aldığı için Eyüpspor bizden üstün oynadı. Ee, takımımız buna cevap veremedi. Vermek istediler. Ancak e, işte rakibimin gücü de belli burada. E, müsabaka içerisinde işte üçüncü gol, penaltı pozisyonu, e, ikinci devre. Ben tam göremedim penaltı pozisyonu. üç, üçten sonra tabii dönme, dördüncü golü yedik ve net bir skorla e, kaybettik burada. <clears throat> Eyüpspor'u tebrik ediyorum. Bizim açımızdan şöyle bir durum söz konusu. Biz tabii ki bu müsabakayı geri, geride bırakmak zorundayız. Çünkü önümüzde e, iki tane önemli müsabakamız var. Şimdi pazartesi günü e, Çorumspor müsabakasına konsantre olmak durumundayız. Futbolcularımız buraya e, elinden gelen her şeyi yapacaktır. E, ve üç puanımızı o müsabakada almak istiyoruz. Teşekkür ederim.